Sabahtan beri takip ettiğim vadi rotasını değiştirdi. Tırmanarak çıkmak da çok büyük bir risk.
And I need to be on the other side of this mountain here.
Bu dağın diğer tarafında olmalıyım.
And with all the rocks along this scree, that is too steep to just go straight over.
Gevşek kayalar ve taşlıklar üzerinden geçmek için fazla dik.
Somewhat heartbreakingly, I'm thinking that actually maybe the best thing to do is to retrace my steps and go back over the lip of the valley where I made the decision yesterday to come this way.
Her ne kadar üzücü olsa da sanırım en iyi yol geldiğim yoldan geri dönüp dün buraya gelme kararı verdiğim noktadan diğer yöne gitmek. Evet, arka tarafı deneyeceğim.
Okay.
Doğru. Geri dönmeliyim. Bazen zor kararlar alıp çok geç olmadan hatanızı düzeltmelisiniz. Şimdi geldiğim yoldan dönüp doğudaki yüksek vadiden geçmeliyim. Ancak oraya tırmanmak çok enerji gerektirecek ve 3 gündür tek yediğim küçük bir tarla sincabıydı.
This scat found is it's full of hair.
Bulduğum bu dışkı kılla kaplı. Yani bir etçile ait.
Which means it must be a carnivore. So that's either fox or wolf.
Bir tilkiye veya kurda.
So there are carnivores around here.
Civarda etçiller dolaşıyor.
Definitely carnivores around here.
Kesinlikle etçiller dolaşıyor. Kurtlar tehlikeli olabilir, özellikle sürü halinde. Ve onlar buranın süper avcıları. Hayatta kalabilmek için besin zincirindeki yerinizi bilmelisiniz.
Birds have been circling for ages.
Kuşlar saatlerdir burada.
There must be something around here.
Civarda bir şeyler olmalı.
I suspect there's a carcass.
Sanırım bir ceset falan var. Bu iyiye işaret.
That had something in its mouth.
Ağzında bir şey vardı.
That was a raven flying very, very low over.
Kuzgun vadinin çok çok alçağından uçuyordu.
Must be
Av noktasına yakın olmalıyım.
There is a carcass.
Orada bir ceset var.
And there was a scavenger from the carcass that just flew away.
Az önce uçan kuş oradan bir parça aldı. Bu bir koyun.
It's a sheep. It's definitely a sheep.
Kesinlikle bir koyun.
I can smell it from here.
Kokusunu buradan alabiliyorum. Kokan et iyi pişirilirse yenebilir. Ama ne zaman öldüğünü öğrenmem gerek.
Most likely this is a wolf.
Muhtemelen bir kurt saldırısı.
All of the intestines have been knocked out.
İç organları parçalanmış. Cesetler birkaç gün içinde bakteriyle dolar.
There's still fresh blood in there.
Bu da zamanla gıda zehirlenmesine yol açan zararlı toksinler üretir. Organlardaki lekeleri inceleyerek yenilebilir olduğunu göreceğiz.
I think this is a bit of a lung.
Sanırım bu akciğer parçası.
The meat smells,
Et tıpkı ceset gibi kokuyor.
just smells dead. I'm going to try and get inside the lung in order to see.
İçine bakmayı deneyeceğim.
And I want to see that there's no white spots.
Beyaz lekeler var mı bakacağım.
You see, to me that looks good.
Bence gayet iyi görünüyor. Sanırım öleli bir hafta olmamış. Hayvan cesedi soğuk havada daha yavaş çürür. Ancak yenilebilir hale getirmek zaman alacak.
My dilemma now is clearly, is it worth another day of consolidation?
Aslında bir ikilemdeyim. Bir gün daha dinlenmeme değer mi?
The risk is that I use too much time down here and I don't have enough time to get over the mountains.
Bu bir risk. Burada çok zaman harcayıp dağa tırmanacak zaman bulamamak. Ama günümü bu koyunu hazırlayarak geçirir ve
But if I spend the day processing this and eating and getting stronger and even maybe mutton jerky, yes, to carry up over the mountains, I stand a better chance.
evet, yiyip güçlenirsem ve birazını kurutursam, evet, dağa tırmanma şansım daha fazla olur.
Gidelim, gidelim. Bu kaçırılmayacak kadar iyi bir fırsat. Koyun cesedini dün gece kaldığım vadideki kampa götüreceğim. Hazırladıktan sonra doğudaki yüksek dağ geçidiyle yüzleşeceğim. Açıkçası buraya dönmeyi beklemiyordum. Yapacak çok işim var, değil mi? Tamam, plan şu. Öncelikle bir ateş yakacağım. Sonra koyunla ilgileneceğim. Postunu çıkarabilir miyim, yününü alabilir miyim bakacağım. <laughs> Sonra parçalara ayıracağım. Bazılarını şimdi yiyeceğim. Kalanlarını uzunca kesip kurutacağım. Eti ateşte tütsülemek nemini alır ve birkaç hafta dayanmasını sağlar. Kuru etimin yanmamasını ve besin değerini korumasını sağlamak için bu gece ve yarın sabah burada kalmalıyım. Ama yeni bir sorunla karşılaşıyorum. Havadaki değişim beni endişelendiriyor. Sanırım dün biraz fazla övündüm. Şu dağları göremiyorum. Kar yağıyor ve doğrusu sulu kar ki kardan çok daha tehlikeli çünkü kaygan. Artık havayla da savaşmalıyım. Kurtarma ekibim ilerlememi izliyor ve koşulların kötüleşmesinden endişeliler. Zamanım tükeniyor. Evet.
Hava biraz kapandı. Ve fazlasıyla soğudu. Burada yağmur yağıyor. Yani dağın tepesinde kara dönmüş olmalı. Tamam.
Evet biliyorum, burası buz gibi. Ama sorun olacağını düşünmüyorum. Dağa çıkmak biraz korkutucu olacak ama yapmam gereken bu, değil mi?
Peki dikkatli ol. Sıcakta kal. Tamam.
Hava soğuk ve yağmur yağıyor. Yarın onun için çok zor geçecek.
Açıkçası biraz endişeliyim Dave.
Evet, bu biraz zor olacak. Bilirsin, eğer böyle devam ederse ıslanacak ve zirvede kara maruz kalıp üşürse riskli olabilir.
Eğer ciddi bir sağlık ve güvenlik sorunuyla karşılaşırsak devreye girmen gerekecek.
Ekibimin endişelendiğini biliyorum ama benim moralim yüksek. Hayati kalorinin yanı sıra koyun cesedi moralimi de oldukça yükseltti. Kokuşmuş koyun. Bu mükemmel bir yemeğe dönüştü. Harika oldu. Dağlık bölgelerde toprağın altında karbonhidrat seviyesi yüksek bitkilerde bulunur. Bu yabani soğan gibi. Hah. Ama dördüncü gün geride kalırken havada bir düzelme yok. Aksine durum gittikçe kötüleşiyor.
Dağlardan sürekli kayalar düşüyor. Nereden düştüklerini de göremiyorum çünkü bulutlarla kaplı. Ama sürekli kayalar düşüyor. Çok garip. Kuzey tarafında düşen kayalarla güneydeki tepenin ardındaki çığ tehlikesi arasındayım. İki tarafta çorak ve tehlikeli. Gerçekten kaya düşmesi ve çığ arasında kaldım. İnanılmaz. Hedefimle aramda yaklaşık 50 kilometrelik karla kaplı dağ sırtları duruyor. Kurtarma ekibim gelmeden oraya ulaşmak için 5 günüm var. Yarın yokuş yukarı gidip dağa tırmanacağım. Görüş açısı oldukça düşük. Sisin içinden geçecek olmak biraz korkutucu açıkçası. Çok daha zor olacak. Çok çok daha zor.